Vadi Motor'da bugünkü konuğumuz çok beklenen ve merak edilen Musatti Milano S dört yüz. S dört yüz modelimizde dört yüz cc motor hacmi, otuz sekiz beygir güç üreten bir motor bloğuyla sizlerin karşısına çıkmakta. A B S ve C B S sistemleriyle son derece güvenliğinize önem veren Musatti S dört yüzlerde üç yüz bin T L lansman fiyatı ile şimdiden ön siparişinizi vererek sıra bekleme ve motor bulma kaygısından kurtulabilirsiniz. Dikkat çekici tasarımıyla Musatti S dört yüz modellerimizde konfor ve oturuş pozisyonunda gayet rahat ve keyifli sürüşler size sunmakta. Start stop özelliği, ön tarafta U S B üç nokta sıfır bağlantısı ve elektronik gösterge sizleri beklemekte. Musatti S dört yüz modellerimizi daha detaylı incelemek ve ön sipariş fırsatlarından yararlanmak için sizleri Vadi Motor şubelerine bekliyoruz.